Of ya, niye ben buraya geldim ya? Annemle babamı daha yeni kaybettim. Of, kim bakacak, başka kimsem de yok ya. Yurta ben niye geldim? Of, daha okulda okulum bile yok daha düzgün. Neyse bari gireyim. Şey.
Aa, merhaba.
Aa merhaba, bir dakika. Sen sen su musun?
Neyim?
Sen su musun?
Ee, ben mavi seviyorum. Öyle bir şey bilmiyorum yani. İki nokta bir işte.
Bir dakika, nasıl ya? Bir dakika. Hayır, galiba ben seni küçüklüğümde görmüştüm.
Bekle bakayım.
Ne yapacağım?
Aa, sen de Alex'sin.
<gasps> Nasıl? <gasps> O zaman bir dakika, biz bir biz bir dakika. Nasıl ya? Nasıl biz birbirimizi bulduk yani?
Bilmiyorum.
Of, ne yapacağız peki? Öğrenmemiz gerekiyor, gerekiyor muydu ki birbirimizi?
Bilmiyorum ama yaklaşınca bize bir şey olması lazım.
Bir dakika. Ah!
Aa, gözüm.
Gözüm çok acıdı. E, bir dakika, o zaman okul ben e, okul için hazırlanıyorum. Bu arada okula kaydolmam gerekiyor mu?
Ben seni kaybettim, merak etme.
Tamam. O zaman ben e, yurda girip hazırlanacağım okul üstümü giyip. Ay. Bari şu odaya girip hazırlanayım. Şuradan okul kıyafetini giyeyim. Ay, hazırlandım. Bari suyun yanına gideyim.
Ya bu bölümlere hızlı olmamız lazım ya.
Ha şey, bu arada senin adın neydi?
Benim adım Mia.
Benim adım da Alex. Bu arada o okulda kötü biri var mı?
Evet, ben de onu düşünüyorum. İsmi Lara ve sen geldiğinde direkt ben dalga geçmeye başlayacak.
Of, neyse hadi gidelim o zaman okula.
Merak etme, ben onun hakkından geliyorum. Onun zayıf noktalarını biliyorum.
Ama bir dakika, sinirlenmememiz gerekiyor.
Doğru, sinirlenirsek süper gücümüzü kullanabiliriz.
Evet ve bunu ve bunun kimsenin bilmemesi gerekiyor.
Evet, hadi gidelim mi?
Tamam. Bisikletimi çıkartayım. Hı, hadi gidelim.
Ya buradan.
Tamam. Şey nereden döneceğiz? <gasps> Bu, bu, bu kocaman okul mu yoksa?
Evet.
Peki biz nasıl burs aldık?
Bu iş mi?
Yani bu özel okul değil mi?
Hı hı. Büyük bir okul.
Hmm, tamam. Of, galiba çok büyük biri olması lazım.
Ya yanında bir ezik daha var.
<gasps> Bu mu Lara? Lara bu mu yoksa?
Evet bunlar. Evet.
Neyse. E...
Ezikler. Ay sana mı sorduk? Evet bana sordunuz. Şu gitarı çalmayı bırak. Niye bırakayım Allah Allah.
Ya Mia tamam sakin ol, yoksa şimdi özel gücümüzü kullanacağız. Lara şu anda seninle uğraşacağız vaktimiz yok, uğraşma vaktimiz yok, tamam mı?
Sen ne vuruyorsun?
Mia sakin ol tamam mı? Hadi gel sınıfa gidelim girelim.
Hadi ezikler sınıfına. Ya sus ya Allah Allah.
Of, bu ne kadar kötü biriymiş ya. Ay, çıldıracağım resmen. Lara gerçek, Mia gerçekten sen çok iyi dayanıyorsun gerçekten Lara karşısında.
Ama evet Lara senin arkanda oturdu. Gıcıklığına yerini değiştirmiş galiba. Sen mi uğraşıyorsun?
Bilmem. Orada duruyor, gör görüyor musun? Orada duruyor. Geliyor şimdi. Lara bak lütfen arkamdan arkama arkamdan otur arkama oturma lütfen, tamam mı Lara?
Bundan sonra ne benim annem okul müdürü.
Hem bu arada sen niye serbest giyiniyorsun ki? Annen okul müdürü olduğu için illa serbest giyinmek zorunda mısın?
Evet istediğimi giyinirim. Senin şüphen mi var?
Ne yaparsın ki? Beni okuldan mı attırırsın?
Evet attırırım.
Of, çıldıracağım şimdi ya. Ay, ya Lara gider misin başımdan? Ah, ne vuruyorsun?
Ama saçını çekme. Sana ne? Çekme diyorum bak.
Ya bak Lara, bak Lara bak gerçekten şu an seninle uğraşacak halim yok, tamam mı? Of gelmeye ya, gidelim biz.
Ben uğraşacağım bununla. Benimle nasıl uğraşacaksın?
Of.
Bak beni sinirlendirme. Daha takla bile atamazsın doğru düzgün.
Of ne yapacağım ben ya?
Sus lan. Seninle uğraşamam. Kızlar tuvaletinde ağlar.
Of ya, her şey üst üste geliyor artık, yeter ya. Of.
Tamam ben onun haricinden geldim sen ağlama.
Ya Mia tamam da artık hiçbir şey yapamıyoruz. Elimizden hiçbir şey gelemiyor. Sinirlenemiyoruz bile ya.
Onun yüzünden süper gücümü kullandım.
Nasıl yani? E peki o zaman kamera kayıtları var. Ne yapacağız?
Kameraya sakız attım o anda merak etme.
Oh. Ne yapacağız peki?
Sen bana niye atlıyor öldürsün beni öldürmeye çalışıyorsun? Bak seni bu iğneyle bayıltırım.
Mia. Mia, Lara sakızı kaldırmış. Ne yapacağız? Mia ne yapacağız? Mia kaç.
Sen dur bakalım. Tuttum seni.
Of ya bırak beni.
Çık.
Ah.
Hayır. Git. Öldüreceğim seni. Ah. Acımadı ki.
Mia yapma. Mia yapma lütfen.
Yeter artık.
Lara yeter tamam mı? Yeter artık tamam mı Lara? Mia gel biz şununla uğraşmayalım.
Aa!
Ne oluyor ya?
Bombayla böyle canını okurum senin. İyi ki sakız var.
Ne bombası? Mia ne yapacağız? Kamera kayıtlarını silmemiz gerekiyor. Kameralarda Lara sakızı kaldırmış. Ne yapacağız?
Ya bana ne ya? Onu o bizimle uğraştığını görmüyorlar. O kadar anlıyorlarsa da yine yazılır. Onda bir şey gitmezler. Çöpe bırakacağım onu.
Ya bak Mia, Mia sakin ol tamam mı?
Sinirimi bozuyor.
Lütfen bak sinirlenince dünyada su kalmıyor çünkü. Lütfen sinirlenme daha fazla.
Al sen çöpte kal be. Allah'ım ya.
Mia sinirlenme bak lütfen bak çöp çöp. Sonra dünyada su kalmayacak ve dünyanın sonu gelebilir su olmadığı için. Mia akşam olup o kamera kayıtlarını silmemiz lazım. Lara gider misin artık? Sen hala akıllanmadın mı ya?
Sana ne bundan? Seni öldürürüm.
Aman yap, ne yaparsan yap ya. Umurun değil artık ya.
Oo, Mia'yla uğraşmamak kazandırdı. Bak ben sana bir uğraşırım, kıyameti koparırım, tamam mı?
Lara bak artık çok oluyorsun sen tamam mı? Yeter. Ayrıca bize ezik diyorsun da aynı asıl sen eziksin tamam mı?
Şu an ne dediğini hiçbir şekilde duyamıyorum. Mia'yı öldürmek istiyorum.
Mia gel biz şununla uğraşmayalım gel.
O baltanı senin şimdi koparırım o baltanı.
Hop o kadar da değil artık tamam mı? Mia.
Bir kimi öldürsem acaba?
Mia sen burada dur tamam ben kamera kayıtlarını sileceğim.
Seni öldüreyim ben.
Mia sen orada dur ben kamera kayıtlarını silmeye çalışacağım.
Kim?
Of, bu kamera kayıtlarını silmem lazım ya. Of. Lara gelmeden silmem lazım kamera kayıtlarını. Heh, müdür odası burada. Akşam oldu zaten. Heh, şuradan kamera kayıtları silmem lazım hemen.
Merhaba Alex.
<gasps>